Birliği İnşaat Mühendisleri Odası da 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depremleri hasar tespit çalışmaları değerlendirme raporunu yayımladı. Raporda hasar tespit çalışmalarının bir hafta içinde tamamlanacağına dair açıklamaların sahada çalışan gönüllülerin üzerinde bir baskı oluşmasına sebep olduğu ifade edildi. Bölgedeki ekiplere teknik olarak yeterli olmadığı düşünülen meslek gruplarından hasar tespit eğitimi almamış kişilerin alındığının ifade edildiği raporda, sistem üzerindeki belirlenen adreslerle yereldeki adreslerin uyumsuzluğu da eleştirildi. Tespitlerde hasarsız veya az hasarlı olarak belirlenen yapıların e-Devlet'e aktarıldığında ağır hasarlı veya acil yıkılacak olarak görülmesinin gönüllülerle depremzede vatandaşlar arasında sorunlar yaşanmasına sebep olduğu dile getirildi. Deprem bölgesinde yıkılan ya da imara aykırı değişiklik yapılan binalara ilişkin soruşturmalar kapsamında da 104'ü müteahhit 298 kişi tutuklandı.